TürkSat Dijital Hayatı sunar.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini konu edindiğimiz Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. 276 haftadır her cuma bir başka konu ve konuk ile birlikte TRT İstanbul Radyosu'ndan sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Son haftalarda teknoloji penceresinden koronavirüs pandemisinin etkilerini farklı açılardan konuşmaya çalışmıştık, konuşmuştuk. Son iki haftadır ise koronavirüs gündemini ara verip farklı konuları gündem yapmaya çalıştık. Bugün ise dünyada 250 milyondan fazla görme engellinin hayatlarını değiştirebilecek bu potansiyele sahip bir teknolojiden bahsedeceğiz. Ve bu teknolojinin kaşifi, WeWalk kurucu ortağı Kürşat Ceylan Bey bizlerle beraber olacak. Ama öncesinde kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştiren sponsorumuz TürkSat'a her hafta olduğu gibi Sami Yenici'ye bağlanıp Türkiye Gov.tr'den bir hizmeti kendilerinden dinlemiş olacağız. Sami Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Bilal Bey.
Teşekkür ederiz. Bu hafta hangi hizmeti bizlere anlatacaksınız?
Bu hafta dinleyicilerimize E-Devlet Kapısı'nın sosyal medya hesaplarından bahsedelim.
Olur.
Kamu kurum ve kuruluşlarının elektronik ortamda sunduğu hizmetleri güvenli ve ortak bir noktadan sunan E-Devlet Kapısı'nın Facebook, Instagram ve Twitter'da yer alan hesaplarını güncel ve doğru bilgilere, yeni açılan hizmetlere ve duyurulara ulaşmanız mümkün. Ayrıca görüş, öneri ve sorularınızı da Facebook, Instagram ve Twitter'dan bizlere iletebilirsiniz. Sık sık tekrarlıyoruz. Dinleyicilerimizi sahte E-Devlet Kapısı sosyal medya hesaplarından uzak durmaları konusunda da uyaralım. Facebook ve Instagram'da E-Devlet Kapısı, Twitter'da E-Kapı hesaplarıyla güvenli ve doğru bilgiye ulaşabilirsiniz.
Evet, son günlerde çok fazla böyle oltalama, siber güvenlikte sanırım oltalama diyorlar buna. E-Devlet kapısına benzer Twitter, Facebook hesapları görüyoruz. Çok dikkatli olmak lazım sanırım.
Evet, kesinlikle.
Evet, teşekkür ediyoruz Sami Bey. Yayınımıza şeref verdiniz.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Evet, TürkSat'a bağlandık ve kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştiren Türkiye Gov.tr'den bir hizmeti dinlemiş olduk. Yeni katılan aramıza dinleyicilerimiz vardır. WeWalk kurucu ortağı Kürşat Ceylan Bey ile beraberiz. Kürşat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilal Bey.
Nasılsınız? Sağlığınız, keyfiniz?
Çok teşekkürler. Gayet iyiyim. Biliyorsunuz evlerimizdeyiz. Evlerimizden çalışmalara devam ediyoruz.
Harika. Aman lütfen kendinize iyi bakın. Sizi ben tanıtmaya çalıştım ama en doğru şekilde sizden dinlemek isteriz. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben doğuştan görme engelliyim. Ankara'da doğdum ve sonrasında İstanbul'da Körler Okulu'nda ilkokulla başladım. Bildiğiniz gibi İstanbul'da Türkan Sabancı Görme Engelliler Okulu vardı. O sebeple Orada başladım. Yatılı olarak ilk öğrenimimi tamamladım ve onun ardından da lisede evimin yakındaki bir liseye devam ettim. Bu kaynaştırma eğitimi deniliyor buna. Yani görme engelli kişiler herkesle birlikte aynı okullara gidiyor. Ardından da Boğaziçi Üniversitesi'nde kazandım ve psikolojik danışmanlık okudum. Aynı yıllar içerisinde bir dönem Amerika'da değişim öğrencisi olarak bulundum. Geri döndükten sonra Türkiye'de kurulan bir sivil toplum kuruluşu YGA, özellikle yenilikleri, sosyal inovasyonları hayata geçirecek gençleri yetiştirmeyi hedefleyen bir sivil toplum kuruluşu ve ben de orada başvurdum. Her yıl 50 binin üzerinde üniversite öğrencisi YGA'nın sunmuş olduğu sosyal inovasyon programına başvuruyor ve 50 öğrenci seçiliyor 50 bin içerisinden. Ben de o seçilen kişilerden birisi oldum. Ve seçildikten sonra da orada aslında şu an bugün üzerine konuştuğumuz teknolojileri birlikte geliştirdiğimiz arkadaşlarımla tanıştım ve birlikte özellikle görme engellilik alanına odaklanmaya başladık. Sosyal inovasyon teması olarak bunu seçtik kendimize. Bu biraz da aslında tabii ki benim kendi hayatımdan geliyordu. Diğer arkadaşlarımın özellikle bu alanda daha önce yapmış olduğu görme engellilikle alakalı çalışmalara dayanıyordu. Ve mezun olduktan sonra da bu programa devam ettim aynı şekilde. Bir süre çok uluslu bir firmada çalıştım. Ardından oradan istifa ederek tam zamanlı olarak görme engelli teknolojileri geliştirmekten sorumlu olarak hayatıma devam ettim. Son 4 yıldır da artık wewalk akıllı baston teknolojisi üzerine çalışıyorum ve ekip olarak buna çalışıyoruz. Şu anda da wewalk şirketinin kurucu ortaklarından birisiyim.
Harika. Müthiş bir koşturma içindesiniz. Elinize, emeğinize sağlık. Siz hayatınızda aslında zorluğunu çektiğiniz bir konuda ki başarılı teknolojilerin, inovatif işlerin, hayat hikayelerinin hep ortak noktasında benim gördüğüm o hayatında zorluklardan, dertlerden oluşan motivasyonlar daha başarılı oluyor. Siz de bunu direkt yaşadığınız için sanırım buraya doğru evrildi bu iş ve sözünü ettiğiniz akıllı baston teknolojisi cihazı ürünü ortaya çıkmış oldu.
Evet.
Onun hikayesini dinleyelim mi? O en çok heyecanlandıran şeylerden biri bu.
Ben aslında bu az önce bahsetmiş olduğum YGA Sosyal İnovasyon Programı'na dahil olduktan sonra bu program içerisinde bir yandan projelere çalışıyorsunuz ama bir yandan da projelerinizi yaparken de doğrudan sahadaki kişilerden, sahada projeler geliştiren, sahada teknolojiler hayata geçiren kişilerden mentörlükler alıyorsunuz. Benim de mentörüm Emre Zorlu'ydu, Zorlu ailesinden. Ve kendisiyle birlikte özellikle kendisinin bu konulara olan hassasiyetinden dolayı aslında biz birlikte görme engelli teknolojilerine daha fazla neler geliştirilebilir diye düşünmeye başladık.
Bu dediğiniz gibi tamamen hayatın içinden gelen, yaşanan sorunlardan ortaya çıkan fikirler oluyor.
Çok doğru.
İçgörü deniliyor bunlara. Zaten birçok buluş, hani bir sabah uyanıp aklıma harika bir fikir geldi, hadi bunu hayata geçireyim diye olmuyor.
Doğru.
Baktığınız zaman bütün bunların geçmişinde insanların yaşadığı çeşitli sorunlar var. Hepsi bir sorunu çözmeye çalışıyor. Yani en basitinden ya ben işte evimde oturuyorum ama artık ailemle yaşamıyorum, tek başımayım. Yemek yapmak da zor oluyor. Birisi bana yemek getirse ya diye. Yemek getirme teknolojileri çıkabiliyor mesela.
Doğru. Doğru.
Hepsi bir şeye dayanıyor mutlaka. Bizimki de böyle bir süreçti ve özellikle sadece ben de değil, çünkü çok farklı görme engelliler var. Çok farklı görme engellilerle bir araya gelerek onlardan içgörüleri toparlayarak, içgörü dediğimiz şey de aslında dert. Yani hayatın içerisinde yaşadığınız, karşılaştığınız dertler.
Doğru.
Sadece benimkiler değil, çok farklı görme engellilerden de bunları toparlayarak biz WeWalk teknolojisini ekip olarak hayata geçirme yolculuğuna başladık ve aslında hani ne mutlu ki biz bundan yaklaşık 4 sene önce bir kitlesel fonlama platformunda ilk defa duyurmuştuk projemizi. Kitlesel fonlama platformları insanların projelerini, teknolojilerini, fikirlerini duyurdukları ve herkesten de gelip bu teknolojinin, projenin hayata geçmesi için katkı bekledikleri, katkı istedikleri platformlar oluyor ve bu katkı karşılığında da siz de geliştirilen teknolojinin ilk ürünlerine sahip oluyorsunuz. Aslında hani sadece bağış gibi bir yöntem de değil, ürünü önden satın almak gibi bir modeli var. Biz de Türkiye'de henüz bu kitlesel fonlama platformları bu kadar yaygın değilken ilk defa aslında Türkiye'de bir rekoru kırdık. 2 gün içerisinde, 48 saat içerisinde biz o zaman kendi hedefimize ulaştık ve bizim ilk yola çıkışımızı karşılayabilecek bir fonlamaya ulaştık ve biz bunun ardından teknolojimizi geliştirmeye başladık. Ne mutlu ki ardından tabii ki çok farklı başarılar gelmeye başladı. 2018 yılında biz ilk defa Thomas Edison Vakfı tarafından verilen Edison ödülünü Türkiye'ye getirdik bu teknolojiyle birlikte ve bu ödülü 2014 yılında daha önce Elon Musk'ın aldığı bir ödül aynı zamanda. Onun ardından geçtiğimiz sene 2019 yılında dünyanın en çok okunan haftalık dergisi Time tarafından 2019 yılının en iyi icatlarından birisi seçildi. WeWalk akıllı baston. O sebeple de bir yandan teknolojimizi geliştiriyoruz ve gerçekten de sizin belirttiğiniz gibi dünyadaki 253 milyon görme engellinin hayatını değiştirebilecek bir yolculuğun içerisindeyiz. Ama bir yandan da aslında bu ülkemizden çıkan bir teknoloji olarak gerçekten de bizi çok mutlu ediyor. Tüm dünyada WeWalk'un konuşulması, tüm dünyada WeWalk'un anlatılması aslında ülkemizden çıkan bir teknoloji olarak da bizleri hep daha fazlasını yapmak için cesaretlendiriyor.
Daha fazla gururlandırıyor. Evet, çok doğru.
Sizin hem bu çalışma sürecinde aldığınız ödüller, hakkınızda çıkan haberler de tabii size acayip bir motivasyon oluyor anladığım kadarıyla. Bunu da öğrenmiş olduk. Peki
Bilal Bey, ödüller çok önemli değil. Ancak ödüller sayesinde daha çok insan duyuyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyoruz.
tabii.
O sebeple çok çok önemli ödüller. Yoksa hani ödül alsak da almasak da biz zaten yolumuza devam edeceğiz.
İnanmışsınız evet, ama size de bir motivasyon oluyordur.
Evet. Tabii ki, kesinlikle.
Yani sonuçta tescillenmiş oluyor ve birçok insan duyuyor.
Kesinlikle.
Gurur verici bir şey. Peki cihazın teknik özelliklerine biraz, bu akıllı baston kavramı çok kıymetli ama hani bizi dinleyen görme engelli dinleyicilerimiz vardır, vatandaşlarımız vardır.
Tabii ki.
Bir anda ilgisini çekmiştir insanların.
Evet.
Onu anlatalım mı? Nasıl özellikleri var?
Tabii ki. Tabii ki aslında görme engellilerin kullanmış oldukları beyaz bastonlar, yani bizim kullanmış olduğumuz beyaz bastonları biz teknolojiyle dönüştürerek onları görme engellilerin kişisel asistanı haline getirme için aslında uğraşıyoruz. Bunun çabası ve yolculuğu içerisindeyiz. Ve burada da aslında baktığınızda günümüzde teknoloji çok hızlı gelişiyor. Görme engellilerin hayatını kolaylaştırabilecek çok fazla teknoloji var. Yani mesela akıllı şehircilik çözümleri ya da navigasyon teknolojileri.
Doğru.
Bunlar görme engelli için bulunmaz nimetler. Düşünsenize, gitmek istediğiniz yeri yazıyorsunuz, o sizi adım adım götürüyor. Yani görme engelli bir kişi için de çok hayatı kolaylaştıran bir şey, evet.
Bulunmaz fırsat.
Ama şöyle düşünün, tek elinizde beyaz bastonunuz var. Diğer elinizde de bu teknolojilere erişmek için akıllı telefonunuzu tutmanız gerekiyor. Yani bir de en basitinden navigasyon alayım dediğinizde bile diğer elinizde de telefonunuzu tutmak gerekiyor. Telefonunuzu dinlemeniz gerekiyor. Çünkü görme engelliler akıllı telefonlarını duyarak kullanıyorlar. Akıllı telefonlar konuşuyor görme engellilere. Şimdi telefonumu dinleyeceksiniz. Bastonunuzu önünüzü mü kontrol edeceksiniz dikkatli şekilde, yoksa etrafınızı mı dinleyeceksiniz? Çünkü zaten biliyorsunuz görme engelliler olarak en çok etrafımızı dinleyerek bilgi topluyoruz. Bu çok dikkat dağıtan bir süreç ve görme engelli kişinin de iki elinin birden yolda dolu olmasına sebep olan bir süreç. O sebeple bütün teknolojileri biz görme engellilerin beyaz bastonu üzerine toplayarak beyaz bastonu aslında bilgiye ve teknolojiye erişim noktası haline getiriyoruz. Ve bu sayede de görme engelli kişinin diğer eli boş kalıyor. Akıllı telefonunu cebinden çıkartmasına gerek kalmıyor.
Müthiş.
Bütün navigasyon sürecini WeWalk bastonun, akıllı bastonun üzerinden yönetebiliyor. Bunun için akıllı bastonun üzerinde çeşitli teknolojiler bulunuyor. Onlar neler? Mesela bir tane dokunmatik alanı bulunuyor. Bunun üzerinde parmağını soldan sağa hareket ettirdiği zaman baston konuşarak bilgi verebiliyor görme engelli kişiye. Mesela kaç metre sonra sağa dönmesi gerektiği, kaç metre sonra sola dönmesi gerektiği konusunda navigasyon bilgisi verebiliyor. Ya da bunun dışında üzerinde bir tane mikrofonu bulunuyor. Bir tane hoparlörü bulunuyor. Ayrıca da içinde yer yön sensörleri, yani görme engelli kişinin konumunu daha anlamlı halde toplamamızı sağlayan sensörler bulunuyor. Ve bu da aslında Bluetooth'la akıllı telefonlarımıza bağlanıyor. Bu sayede de aslında Akıllı bastonlar sürekli yeni özellikler kazanabiliyor. WeWalk akıllı baston. Yani biz bugün navigasyon özelliğinden bahsediyoruz. Ama çok daha yeni yayınladığımız özelliklerden bir diğeri de otobüs durağında beklerken ben mutlaka birisine sormak zorunda kalıyorum. Ya şu otobüs gelince bana haber verir misiniz gibi. Çünkü otobüs duraklarında ekranlar var. Özellikle İstanbul'da. Ama bu ekranları ben göremiyorum. Bu bilgiyi nasıl alacağım?
Doğru.
Bu bilgiyi artık görme engelliler doğrudan akıllı bastonları üzerinden alabiliyorlar. Mesela hangi otobüs ne zaman gelecek bilgisini.
Durakla mı konuşacak peki orada? Durakla bir entegrasyonun içine mi girecek?
Yok, hayır. Doğrudan biz aslında bulut teknolojisinden yararlanarak verileri çekiyoruz ve görme engelli kişi akıllı telefonu cebinden çıkartmasına gerek kalmaksızın doğrudan akıllı bastonundan, akıllı bastonu üzerindeki sesli menüden bu bilgilere erişebiliyor. Ya da yolda yürürken göz aşinalığı diye bir şey vardır ya, hani siz dersiniz ki burada şu restoran varmış, burada şu mağaza varmış, burada bu kafe varmış dersiniz.
Doğru.
Görme engelli kişi de dolayısıyla hani doğal olarak göz aşinalığı diye bir şey olmuyor. Bunu nasıl verebiliriz görme engelliye diye kafayı yorum. Doğrudan bütün bu bilgileri akıllı bastonu üzerinden alabileceği bir teknoloji geliştirdik ve yayınladık. Bütün bunlar aslında az önce bahsetmiş olduğum WeWalk'un sürekli gelişebilmesinden kaynaklanıyor. Biz sürekli yeni özellikler ekleyebiliyoruz, sürekli çalışıyoruz ve bütün bunlarla birlikte de bir diğer özelliği de tabii ki yolda yürürken özellikle baş hizasındaki engelleri algılayıp uyarması WeWalk akıllı bastonun. Çünkü yer hizasındaki engelleri zaten biz bastonumuzla algılıyoruz. Beyaz bastonunu kullanırken görme engeller önlerine bir basamak çıktığında ya da işte kaldırım bitip bitmediğini hep bastonların ucuyla anlayabiliyorlar ama baş hizasındaki engeller algılanamıyor. Ağaç olabilir, direk olabilir, tabela olabilir ya da otobüs durağı olabilir yolda kaldırımda.
Bir sensör mü var bastonun üzerinde o zaman?
Bütün bunları da evet,
Belli bir metreyi görebilen.
üzerindeki ultrasonik sensör sayesinde görme engelli kişi doğrudan bastonundan uyarı alabiliyor.
Bir titreşim mi yapıyor yoksa bir sesli uyarı mı veriyor?
Evet, algıladığı zaman evet titreşimle görme engelli kişiyi uyarıyor. Çok sağ olun, çok güzel bir yerin altını çizdiniz. Nasıl uyardığı konusunda da titreşimle bildiriyor.
Peki bu biraz önce akıllı telefon entegrasyonu var akıllı bastonun. Akıllı telefonumuz ne kadar o zaman o içindeki uygulama gelişirse akıllı bastonumuz da o kadar gelişecek.
Evet.
Önü açık bir teknoloji.
Kesinlikle öyle. Şu an bastonu olmayan görme engelliler dahi doğrudan WeWalk uygulamasını telefonlarına indirerek hem Android'de hem de iOS sistemlerinde indirerek bu bizim teknolojilerimizin neler olduğunu uygulamaları üzerinden denemeye başlayabilirler.
Ya bağımsız da çalışıyor yani. O çok önemli.
Bağımsız da çalışıyor ancak baston satın alındığı zaman bastonla birlikteyken bütün erişimi doğrudan baston üzerine veriyoruz ve bu sayede de aslında yolda yürürken o iki elin birden dolu olma durumunu ortadan kaldırıyoruz. Çok kolay bir kullanım senaryosu sunuyor WeWalk akıllı baston.
Peki o şehrin kalabalığında, gürültüsünde kulaklıkla mı baston sesli asistanını çalıştıracak yoksa dışarıya hoparlör ses mi veriyor?
Yine çok güzel bir noktanın altını çizdiniz. Sağ olun. Dediğiniz gibi şehir hayatı içerisinde sürekli daha gürültülü bir yer olabiliyor. Evinizin hemen önüne çıktığınız zaman belki çok sessiz bir ortam ama yolda yürümeye başladığınız zaman, ana caddeye çıktığınız zaman çok daha kalabalık olabiliyor. O sebeple evet, bastonun üzerinde bir hoparlör var ama görme engelli kişi isterse kablosuz kulaklığını, Bluetooth kulaklığını da entegre edebiliyor ve bu sayede tekini, yani tek kulaklığını takarak, diğer kulaklığı boşta kalarak yolda giderken bütün bilgileri alabiliyor, duyabiliyor ama duymanın ötesinde yönetebiliyor. Çünkü bastonun üzerindeki o az önce bahsetmiş olduğum dokunmatik alan sürekli olarak görme engelli kişinin komutlar verebilmesine imkan sağlayabiliyor.
Akıllı telefonumuzu nasıl parmağımızla ekranın üzerinde oynatabiliyorsak böyle bir alan yaptınız ve uygulamalar arasında, komutlar arasında gezinebiliyor anladığım kadarıyla parmağıyla.
Aynen öyle. Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani ben otobüs durağında beklerken tek diyelim ki kulaklığımı taktım ve bu kulaklığımı da bağladım WeWalk'a.
Müthiş.
Bundan sonra hiçbir şekilde telefonumu elime almıyorum. Baston zaten hep elimde. Görme engelli kişi olarak sürekli bastonumu taşıyorum. Durakta ayakta beklerken hemen böyle iki tane parmak hareketi yapıp hangi beklediğim otobüsün ne zaman geleceği bilgisini duyabiliyorum.
Müthiş. Tabii bu kadar üstün yetenekli bir cihaz olunca şarj miktarını, pil miktarını da sormadan edemeyeceğim. <laughs> Onu nasıl çözdünüz?
Orada da şöyle bir şey var. Aslında biz düşük enerji deniliyor. Düşük enerjide bütün bu süreçlerimizi yönetiyoruz. Aktarımlarımızı yönetiyoruz. O sebeple de tabii ki bu kişinin günlük kullanımına bağlı ama biz ortalamayı 4 saat olarak alıyoruz. Görme engelli kişinin 4 saat boyunca kullandığını. Çünkü takdir edersiniz ki değil görme engelli, gören kişiler de günde 4 saat yürümüyordur muhtemelen.
Doğru.
Biz 4 saat olarak aldık ve bu 4 saat içerisinde de günde 4 saat kullanımla 5 günlük bir kullanım ömrü sunuyoruz.
5 gün boyunca 4'er saat kullansak bile pili bitmiyor. Müthiş.
Evet, aynen öyle.
Lityum iyon piller var o zaman içinde. Demek ki gelişmiş.
Evet, evet, evet.
Bu çok önemli. Peki fiyatı ne kadar bu ürünün? Satışa çıkmış bir ürün değil mi? Şu an satılıyor.
Evet, satışa çıktı. Haziran ayından bu yana satıştayız ve ne mutlu ki şu ana kadar 37 farklı ülkeden kullanıcımız oldu görme engelliler. O yüzden Japonya'dan da, Brezilya'dan da, Amerika'dan da, Birleşik Arap Emirlikleri'nden de görme engelli kullanıcılar var.
Müthiş.
Biz şey diyoruz, bu sadece bir teknoloji değil, tüm dünyada görme engellilerin bir araya geldiği bir platform aslında wewalk ve Türkiye'de de şu anda 2300 liradan kendi web sayfamız üzerinden satışta.
Şu an satışta. Reklam ve pazarlama çalışmalarınızı da YouTube'dan bakmaya çalıştım. Mesela Mehmet Öz ekran yüzünüz olmuş gibi gözüküyor. Çok da güzel.
Evet.
Sonuçta bu herhalde 37 ülke şu an internet sitesinden, teknoloji mağazalarından satılabilecek düzeyde mi?
Evet, kesinlikle. Dediğiniz gibi şu anda web sayfamız üzerinden satın alabiliyorlar ya da farklı ülkelerde farklı teknoloji mağazalarıyla anlaşmamız üzerinden görme engellilere ulaşabiliyor. Bir yandan da Türkiye'de ve farklı ülkelerde belediyeler görme engellileri alıp bunları ulaştırmaya başladı. O da bizi çok mutlu ediyor. Şu anda Türkiye'de çok farklı belediyeler şu ana kadar görme engellilere WeWalk'ları ulaştırdı.
Tabii sosyal sorumluluk çerçevesinde birçok kurum, kamu olsun, yerel yönetimler olsun bunları vatandaşlara vermek isteyecektir.
Evet.
Yani hem istediğiniz işi yapıp hem ülkeye döviz kazandırıp hem güzel bir şirket kurup birçok işi bir anda yapmaya çalışıyorsunuz. Çok gurur verici. Dünyada peki örnekleri var mı? Sizin ilham aldığınız veya biz ne durumdayız bu teknolojide?
Aslında baktığımızda akıllı baston diye çok farklı çalışmalar yapılmış dünyada. Ama bütün bu çalışmalar akıllı bastondan ziyade elektronik bir baston statüsünde kalmış. Yani demek istediğim sadece engel algılama yapabiliyor. Ama az önce bahsettiğim bu navigasyon verebilsin, gelen otobüsü de söylesin, yolda yürürken hangi mağaza, kafe, restoran önünden geçiyorum bunun bilgisini de versin, her geçen gün yeni özellikler kazansın gibi yönleri bulunmuyor. Ve bütün bunlarla birlikte birçok çalışma ise maalesef ki daha çok üniversite bitirme projesi seviyesinde kalmış ve buna rağmen maalesef ki çok çok yüksek fiyatlarla şu anda görme engellilere ulaşıyorlar. İşte farklı örnekler, sadece bir özelliği, az önce bahsetmiş olduğum engel algılamayı sağlayan fakat diğer hiçbir özelliği olmayan teknolojiler WeWalk'tan çok daha dünyada yüksek fiyatlara görme engellilere ulaşıyor. 2000 euro ya da 900 euro civarında aralığında değişiyor. WeWalk o sebeple de hem sunduğu teknolojisi hem de sağladığı fiyat avantajıyla aslında ayrışıyor. Ama bir diğer taraftan da tüm dünyada aslında kurduğumuz işbirlikleriyle her geçen gün daha fazla geliştiriyoruz. Sadece biz Türkiye'den çıkan bir şirketiz ama diğer tarafta İngiltere'de dünyanın ilk 10 üniversitesi arasında yer alan Imperial College'la da işbirliğimiz var ve birlikte teknolojiyi geliştiriyoruz. Ya da aynı şekilde Münih Teknik Üniversitesi ile Almanya'da gibi işbirliklerimiz bulunuyor. Ve bir diğer taraftan da aslında tüm dünyadaki teknolojiler içerisinde iyilik için yapay zeka programına seçilen 11 teknolojiden birisi oldu Microsoft tarafından organize edilen ve burada WeWalk şu anda hala Microsoft'la birlikte özellikle yapay zeka çalışmalarında, yani WeWalk'un, akıllı bastonun yapay zeka kapasitesinin artırılması için çalışmalara devam ediyor.
Tabii siz platformu bir platform gibi, bu teknolojik ürünü bir platform gibi konumlandırınca İçine birçok şeyi koyabileceksiniz. İşte belki ileride telefon olarak da kullanılacak, belki kişisel eğitim cihazı olacak. Yani işte üniversiteler, değişik işbirlikleri önünüzü açacak. Yani başlangıçtaki o vizyon çok önemli. Siz onu başarmışsınız görünüyor.
Evet, yani oradaki bizim hayalimizde aslında en temelde görme engellilerin kişisel asistanı haline gelebilmek. Bugün biz evlerimizdeki asistanlardan bahsediyoruz. Siz de yakından biliyorsunuz zaten. Evlere alınan hoparlörler sayesinde insanlar asistan hizmetinden yararlanabiliyor. Ama hayatın içerisinde, yani mobilken, yolda yürürken asıl görme engellilerin asistanlığa ihtiyacı var.
Doğru.
Biz bunu sağlıyoruz ve burada da daha da fazla güçlenmek istiyoruz. Öyle bir dünya hayal ediyoruz ki günün birinde geliştirdiğimiz teknolojiyle görme engelli kişi sadece gitmek istediği yeri söyleyecek bastonuna ve bastonu başka hiçbir komut almaksızın, başka hiçbir yönlendirmeye ihtiyaç duymaksızın önce evinden otobüse binmesi gerekiyorsa otobüs durağına, sonra hangi otobüse binmesi gerekiyorsa onu bilgisini vermesine, sonra inince karşıdan karşıya geçmesine yardımcı olmasına, daha sonra AVM'nin içerisindeyse gitmek istediği yer AVM'nin içerisinde navigasyon devam etmesine, yolda yürürken bütün o AVM'deki önden geçtiği mağazalar hakkında bilgi vermesine ve en sonunda gitmek istediği yere ulaşmasına hedefliyoruz. Böyle bir altyapı kurabilmek için aslında çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
O vizyon çok önemli. Belki bu çalışmalar mutlaka çıktılar arasında vardır diye düşünüyorum. Belediyeleri, işte şehirlerimizi bu konuda yetkili ve işte görevli insanları da bu teknolojilere uygun şehirler üretmeyi, işte yollar yapmayı, köprüler, otobüsler, duraklar yapmayı sağlayacak. Ve onlar için de zorlayıcı, bir anlamda tetikleyici oluyordur. Bilmiyorum, böyle geri bildirimler geldi mi size?
O şöyle ister istemez oluyor çünkü kullanıcı gereksinimleri, yani görme engelli kişinin, yolda yürüyen görme engelli, yani mobil olmuş görme engellilerin nasıl ihtiyaçları var? Bunun üzerine çok fazla çalışmamız gerekiyor. Yani bir teknolojiyi geliştirirken masa başında oturup da sadece böyle hayal ettim hadi böyle yapalım olmuyor. Onu bizzat sahada görme engellilerle çok fazla görüşerek sizin kullanıcı gereksinimlerini çıkartmanız gerekiyor. Ve bunu sadece görme engellilerle konuşarak değil, görme engelli kullanıcılarınızdan size gelen geri bildirimlerle de topluyorsunuz. Ve burada aslında gerçekten de bizim ekibimizde görme engellilerin yolda yürürken nasıl gereksinimleri oluyor, daha iyi bir deneyim nasıl olabilir? Buna dair tabii ki bir bilgi birikim oluyor, bir tecrübe oluyor ve bunu da aslında biz keza farklı az önce bahsetmiş olduğum üniversitelerle, yurt dışındaki işbirliklerimizle de farklı şekillerde hayata geçirmek için onların yaptığı teknolojilerde yeri geliyor danışmanlık veriyoruz. Yeri geliyor belediyelerle görüşüp onların neyi nasıl daha iyi yapabilecekleri konusunda bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Bu konuda çok eksiklerimiz var. O eksiklerin kapatılmasında büyük bir şey oynayabilirsiniz. Yani açığı kapatabilirsiniz çünkü siz bu işle yatıp kalktığınız için Artık sokaktaki birçok problemi de hem bizzat yaşıyorsunuz hem teknoloji üretirken bunu görüyorsunuz. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Kesinlikle en önemli nokta da tabii ki kullanıcılarımızdan gelen geri dönüşler.
Evet.
Onlardan gelen geri dönüşler bize o sizin dediğiniz neyi daha fazla şehirlerde iyileştirebiliriz konusunda çok bilgi veriyor.
Doğru. Evet, sosyal sorumluluk olarak başladınız. Sonra da ticarete dökülen bir iş var ortada ama bu sosyal şeyinizi kaybetmemişsiniz. Lütfen kaybetmeyin. Bu çok önemli. Ticaret arkasından geliyor yani benim gördüğüm mutlaka o ürün başarıya ulaşıyor. Bundan sonraki hedeflerle ilgili veya insanların size işte bu tecrübelerinizi aktarabileceğiniz nasıl ulaşabilirler? Bir blogunuz var mı? Veya sosyal medyada etkin misiniz?
Sosyal medyada Twitter üzerinden ulaşabilirler bana istedikleri zaman Kürşat Ceylan adıyla.
Duyuruyorsunuz.
Bunun yanı sıra da yine aynı şekilde kürsatceylan.com üzerinden de bana ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Çok örnek bir çalışma yapıyorsunuz.
Ama şeyi de altını çizelim. Web sayfası doğrudan WeWalk'a ulaşmak isterlerse WeWalk'un adresi de www.wewalk.izmirordu.io.
Harika. Hepimize örnek oldunuz. Örnek bir çalışma yapıyorsunuz. Lütfen devam edin. Şeref verdiniz programımıza. Hem karşılaştığınız zorlukları anlattınız, hem ürettiğiniz teknolojiyi anlattınız, hem de ülkemizden çıkan bir cihaz olduğu için teknoloji ayrı bir gurur duyduk. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vakit ayırdınız. Programınıza konuk ettiniz. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, wewalk kurucu ortağı Kürşat Ceylan Bey'le akıllı bastonu ve akıllı baston projelerinin bugüne kadar yaşadığı evrimi, yaşadığı süreci konuştuk. Bundan sonra yapacaklarını konuştuk. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olmak ümidiyle iyi akşamlar, iyi hafta sonları, sağlıcakla kalın.
TürkSat Dijital Hayatı sundu.